Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu rabi'u vel işrun. Ursile ila Muhammed Kılıç Han fi beyan enne sofiyye kainun bainun ve enne taallukel kalbi la yekunu bi eksara min vahidin ve enne zuhurel muhabbeti zatiyye yestelzimu istiva'el ilami vel in'ami minel mahbub vel farkı beyne ibadetil mukarrabin ve ibadetil ebrar ve keza beynel evliya'il müstehlekin ve beynel evliya'il mercu'ine ila davetil hak halkı. Birinci ciltten yirmi dördüncü mektup. Daha önce bu mektupları okuduk okumadık demiyorum. Bu sene inşallah böyle başladık ve böyle devam edeceğiz Allah nasip ederse. Yani ikinci cildin sonuna kadar gerekli olan, gerekli gördüğümüz mektupları okuyacağız. Tabii ki daha öncekilerden biraz daha farklı olarak İnşallah. Bu mektup birinci ciltten yirmi dördüncü mektup. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubu Muhammed Kılıç Han'a göndermiş. Bu mektubunda İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Sofi'nin kain, bain olduğunu. Bu bir. Sonra kalbin taallukunun, Allah'tan başka şeylere taalluku diyoruz ya, aslında kalp Allah'tan başka şeylere dediğimiz o taalluku birden fazla şeye değildir. Yani nefsedir. Onlar nefsin e, taalluklarıdır çok. Çok olmaları. Ondan bahsedecek. Yine muhabbeti zatiye bir sofide zuhur ettiğinde o sofi nazarında ilam, Allah'tan gelen eziyet, in'am, Allah'tan gelen nimet eşit konuma gelir. Ondan bahsedecek. Muhabbeti zatiye kişinin kalbinin Allah'tan başka hiçbir şeyle irtibatının olmamasıdır. Tüm yönelişi Mevla Teala'yadır. Zat-ı Pak-ı Sübhaniye'yedir. Bu çok muazzam bir makamdır. Hep söylüyoruz. Seyir, seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillahi billah, seyri fil eşya.
Dört seyir var. Seyri ilallah arşın fevkine kadar. Ondan sonra seyri mekanidir. Ruh, beden ve nefis birlikte olur arşın fevkine kadar. Ondan sonra seyri fillah gelir. Seyri fillah tamamlandığında kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifadeyi tamamlamış olur. İstifade etmiş olur diyelim. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci yönü olan nübüvvetin kemalatından istifade başlar. O da nerede başlar? Seyri anillahi billah ile seyri fil eşya ile. Şimdi bu mektup hakikaten çok çok önemli. Niye? İnsanların zihinlerinde bazı şeylerin daha netleşmesi, belirginleşmesi için önemli. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu başka bir mektubunda şeyhi iki kısma ayırıyor. Bir şeyh-i kamil, iki şeyh-i kamili mükemmil. Sofi seyri ilallah ile fenafillahı, seyri fillah ile bekabillahı elde eder. Allah'ta fani olma, Allah'ta baki olma. Ne demek bekabillah? Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bekabillah, kulun yeni bir varlık ile varlık alemine intikalidir der. Yani çok önemli. Ama bu iki seyir, yani seyri ilallah ile seyri fillah, bu iki seyir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin, veliliğinin kemalatından istifade ile olma durumudur. İstifade etme durumudur. Bir de peygamberliğinin, nübüvvetin kemalatı var. O seyri anillahi billah ve seyri fil eşya ile olur. Şimdi bakınız. Burada şuna dikkat çekmek isterim. Çünkü mektup o içerikle alakalı. Şurada bir ibare geçti. Daha henüz manayı vermedim ona ama başta hem başta geçen bir ibare var. Orada ne diyecek? Vel farku beyne ibadetil mukarrabin ve ibadetil ebrar diyor. Mukarrabin kullar ile ebrar kullar arasındaki farkı da anlatacak. Hemen akabinde ve keza beynel evliyâil müstehlekin ve beynel evliyâil mercu'ine ila davetil halk. Müstehlekin ifadesini kullanıyor İmam Rabbani. Veli diyor ha onlara. Şeyhtir onlar, velidir. Çünkü diğer mektubunda da şeyh ya kamildir bir kısım, kamili mükemmildir ikinci bir kısım. Şeyh kamildir, kemale ermiştir kendisi ama bir başkasını kemale erdiremez. O özelliği almamıştır.
alamadığından dolayı oraya kadar gelmiş olan birisinin, yani seyri ilallah, seyri fillah tamamlayan birisinin seyri anillahi billah ve seyri fil eşyaya geçememesi hakikaten kendisi adına zarardır. Hem de büyük zarardır. Neden mi? Çünkü bu şeyh olmuştur, kamildir ama mükemmel değildir. Bir başkasını kemale erdiremez. Onun için oraya kadar gelip daha ileriye geçemediğinden dolayı İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu onları müstehlekin, helak olanlar kime göre ama? Daha ileriye geçenlere göre. Yoksa bunlar Şeyh-i Kamil, mükemmel değil. Bir başkasını kemale erdiremez. O kim? O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin kemalatından istifade eden kişidir. Yani seyri anillahi, anillahi billaha geçmiş, şerifil eşyayı da yapmıştır. Bu mesele derin bir mesele. Buraya şunu da ekleyeyim. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu yine bazı mektuplarında der ki, bazıları, bazıları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifade etmeyi, nübüvvetinin kemalatından istifade etmekten daha üstün olduğunu söylemişlerdir diyor. Bunu niye söylemişlerdir? Gerekçesini de söylüyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Çünkü diyor, velayetin kemalatından istifadede sürekli terakki vardır. Seyri illallah'da arşın fevkine, seyri fillah'ta oradan daha da ileriye. Ama seyri anillahi billah ve seyri fil eşyada bu aleme dönüş vardır. Yükseldikten sonra. İşte diyorlar ki onlar, yahu yükseliş olan bir yer, iniş olan bir yerden daha üstündür. Dolayısıyla velayetin kemalatından istifade, nübüvvetin kemalatından üstündür diyorlar. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu tabii ki bunu zerre kadar kabul etmiyor. Ve şu kıstası da koyuyor. Diyor ki, bir insan velayetin kemalatından istifadeyi tamamladı. Seyrillallah, seyrifillah tamamladı. Fenafillah, bekabillah onda gerçekleşti. Ama seyri anillahi billaha geçemedi. Yani nübüvvetin kemalatından istifade edemedi. Bu şeyhi kamil. O kadar. Kendisi kemale ermiştir. Bir başkasını kemale erdirmesi söz konusu değildir. Bu bir. Ve de şu kıstas önemli. Diyor ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu başka mektuplarında, velayetin kemalatından istifade ile nübüvvetin kemalatından istifadeyi karşılaştıracak olursak biri diğerinden ne kadar üstündür? Bunun için şöyle bir teşbih yapıyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Diyor ki siz bir damla suyu okyanusa kıyas edebilirsiniz. Bir damla suyu okyanusa kıyas edebilirsiniz. Çünkü okyanus çok fazla da olsa o damla sulardan müteşekkildir, kıyas kabul eder. Onu ona kıyas yapabilirsiniz. Ama velayetin kemalatını, nübüvvetin kemalatına kıyas dahi edemezsiniz. Arada o kadar büyük bir fark vardır. Bunu niye söylüyorum? Şimdi bakınız. Siz, ben veya bir başkası birine Şeyh Efendi diyebilir. Hangi anlamda? Seyri illallah'ı tamamlamış, seyri fillah'ı tamamlamış. Şeyh olmuş. Kamil ama mükemmel değil. Bir başkasını kemale erdirme özelliği yok. Dolayısıyla bizim o silsilede olanların hepsi nedir? Bu iki seyri, yani daha doğrusu ikiye ayrılan bölümü, dört tane seyri tamamlamış olanlardır. Bu konuda Allah rızası için biraz fikredin ve bu konuları biraz araştırın. Konuşacak olursanız da araştırmadan sonra Allah rızası için konuşun. Ben hep söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun. Hiç şüphe yok. Müslümanlar sadece kardeştir. Müslüman olmayan biri aynı baba, ana babadan doğmuş olsa bile, biri Müslüman diğeri Müslüman değilse o Müslüman olmayan dinde Müslüman olanın kardeşi değildir. Biz kardeşiz. İslam bizi kardeş yaptı. Dolayısıyla Müslümanım diyen herkes benim kardeşimdir, başımın tacıdır. Bunun aksini söylemem şeriatı garraya aykırı davranmam olur. Çünkü şeriat söylüyor bunu. İnananlar sadece kardeştir diyor. Dolayısıyla inandığını söyleyen her kişi benim kardeşim. Tasavvuf ehli veya değil ayırmam. Tasavvufta benden farklı ayırmam. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun mektuplarının çoğunda ifade ettiği bir, kullandığı bir ifade var. Nedir o? Et-tarikatu vel hakikatu hadimetani li şeriati. Tarikat ve hakikat şeriatın hizmetçisidir. İfadeye dikkat ediniz. Şeriatın hizmetçisidir tarikat ve hakikat.
İnşallah ona dair bir mektup da okuyacağım. Allah nasip ederse bu mektuptan sonra. Onu da göreceğiz. Orada Efendi Hazretleri Kuddise Sirruh'un bazı teşbihleri var. Onları aktaracağım size inşallah. Onun için sakın ha Müslüman kardeşlerinize karşı kötü davranışlar içerisine hiçbir şekilde girmeyiniz. Kardeşin ya. Yahu Allah aşkına şu dünyanın haline şu an itibariyle bakmıyor muyuz ya? iki milyar Müslüman var, sekiz milyon Yahudi. Arkasına kimi alırsa alsın o rakama ulaşamaz iki milyara. Müslümanlara ne büyük zulümler yapıyorlar. Neden? Çünkü Müslümanlar birlik kuramıyorlar da ondan. Onun için Müslüman kardeşinize zarar verecek olan hiçbir hadisenin arkasında olmayınız. Vallahi billahi tallahi yarın ahirette pişman olacaksın. Hele teşhir etmek, Allah muhafaza eylesin. Yapmayınız. İkaz ediniz ama yapmayın. Gerçekten Müslümanların kardeşliğine zarar verecek bir şey yapılmasın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efşu selame beynekum tehabbu. Selamı aranızda yayın ki birbirinizi sevesiniz. Allahu Ekber ya. Birine selam veriyorsun, başını çeviriyorsa o adam şeriatı yaşamıyor ya. Şeriatı yaşamayan tasavvufla ne irtibatı olabilir? Kendimizi kandırmayalım ya. Bak ne diyordu İmam Rabbani Kuddise Sirruhu? Et-tarikatu vel hakikatu hadimetani lişşeriat. Şeriatın hizmetçisi yahu. Ee, selam almak nedir? Şeriatın emri değil mi? Evet. Sen almıyorsun. Veya selam vermiyorsun. Müslüman kardeşine nasıl selam vermezsin ya? Allah rızası için kardeşlerimizi bu konuda uyaralım. Kardeşlik burada değil, ahirette de devam edecek. Öyle bir kardeşliktir din kardeşliği. Onun için bu konuda dikkatli olalım. Şimdi İmam Rabbani Kuddise Ruhu bu mektubunda sofi kaindir, baindir. Ne demek anlatacak. Kalbin taalluku birden fazla şeye olmaz dedi. Evet, o da nefsinedir. Nefsin taallukları var, o ayrı şey. Ayrıca muhabbeti zatiyenin kişide tahakkuk etmesiyle o kişi nazarında ilam, Allah'tan gelen acı, elem ne varsa hepsi, in'am, Allah'tan gelen tüm nimetler ne nimet veriyorsa onların hepsi eşit konuma gelir. Allahu Ekber. Ne muazzam bir şey değil mi? Ne muazzam. Biliyor ki her şey Allah'tan.
Nimet gelse, eziyet gelse kimden geliyor? Allah'tan. Bitti. Bana Allah'tan geliyorsa başımın üstündedir diyor yahu. Böyle bir konuma geliyor insan. Böyle bir konuma her mümin gelebilir. Çalışacak. Çalışacak. Şeytani işlerle değil, rahmani işlerle uğraşacak. Vel farkı beyne ibadetil mukarrabin ve ibadetil ebrar. Allahu Ekber. Mukarrabin kullar ile ebrar kullar arasındaki farkı da anlatacak. Bu mektupta inşallah. Mektubun içeriği çok güzel. Daha biraz önce söyledim. Yine müstehlekin olan veli, ha veli kul bu şeyh diyebilirsiniz buna. Çünkü İmam Rabbani başka mektupta Şeyh-i Kamil diyor ona ama müstehlekin. Niye müstehlekin diyor? Çünkü seyri ilallah, seyri fillah tamamlamış. Seyri anillahi billaha geçememiş. Etseydi nübüvvetin kemalatından istifade edeceklerdi. Muazzam bir alana girecek. Onun için müstehlekin. Ve beynel evliyail mercu'ine ila davetil halk. İnsanları İslam'a davet etmeye dönenler. Aralarındaki farkı da inşallah bu mektupta anlatacağız. Rabbim nasip eder, kuvvet, sağlık, sıhhat verirse. Önemli ve güzel bir mektup. Sellemekumullahu subhanehu ve afakum bi hurmeti seyyidil murselin aleyhi ve ala alihi salavat ve teslimatu. doksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala sizlere selamet versin, sizleri selamette kılsın. Gönderilmişlerin efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Şimdi bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifle ilgili de bir şeyler anlatacağım inşallah. Bakınız. El mar'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Nokta. Kim diyor bunu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim yeni olan müritler bunu bilmezler. Eski yani seksenli yıllarda Hurşit Efendi vardı. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Tüm ihvan kardeşlerimize, ölmüşlerin hepsine, tüm Müslümanlara. Bu Hurşit Efendi, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun gerçekten çok değer verdi müritlerinden birisi. Ve şahidim, latife yaptığı müritlerinden de birisiydi. Böyle bir defa değil ha, çok defa. Ama Efendi Hazretlerine o kadar düşkündü ki, inanın aklınız durur. Çok düşkündü. Bir de sima olarak Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'ya çok benzerdi. Böyle boyu postu çok güzeldi yani.
Siması da çok benzerdi. Resimlerini yan yana koysan dersin ki Allah Allah bu aynı şahıs mı? O kadar benzerdi. Efendi Hazretleri'nin onu çok sevme sebeplerinden biri o da olabilir. Buna bir şey demiyorum. Bu Hurşit amca bu hadis-i şerifi bir de bu hadis-i şerif manasında bir ayet bilir. Ömrünü bir ayet bir hadisle sürekli emr-i maruf olarak geçirmiştir. Hep anlatırdı. Sürekli anlatırdı. Allah da bir heybet vermişti ona. Ve şunu da söyleyeyim tabii ki. İsmail Ağa Camisi'ne her daim ilk giren gece o idi. Hani Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun bir sözü var ya, saat on yatağa kon, saat üç yataktan uç. O öyleydi. Onu bil fiil yaşayanlardandı. Hayatı boyunca, yani sağlığı el verdiği sürece İstanbul'da olduğunda, evi de camiye yakındı zaten. Hep sabah namazında, gece daha doğrusu erken gelenlerdendi. En erken gelenlerden. Hurşit amca. Rabbim gani gani rahmet eylesin. İnanın bu yolda ömür bitiyor. Onda hiç şüphe yok. Bu bahsettiğim hadiseler olduğunda ben yirmi üç yirmi dört yaşlarında, hatta daha da gençtim. Ah, şimdi altmış dört yaşına girdim. Ömür geçiyor, ömür. Geriye baktığınız zaman bakıyorsunuz ki Allah Allah ne zaman geçti bu ömür? Geçiyor. Allah dünyayı böyle yarattı. Burada önemli olan kişinin hayatını şeriatı garraya hadim olarak geçirmesidir. Bizim eğer bunu başarabiliyorsak, yapabiliyorsak ne mutlu bize. En güzeli bu. Ya Allah Teala bu kadar nimet verdi bize ya. Bu yolu bize Efendi Hazretleri gibi Kuddise Sirruhu kılı kırk yararak yaşayan, bil fiil yaşayarak gösteren bir insanı hayatımız, hayatımızda o vardı bizim. Onu verdi bize ya. Bu ne muazzam bir nimettir yahu. Allah Teala bu nimetin kadri kıymetini bilenlerden eylesin bizleri. Fetuba, müjdeler olsun diyor İmam Rabbani Kuddüs'ü. Kime? Limen lem yubki li kalbihi hubben illa ma'allahi subhanahu. Kalbinde noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah ile beraber olma dışında hiçbir sevgi bırakmadı. Ne mutlu o adama. Ne mutlu o kişiye be. Kalbinde sadece o var. Bana Efendi Hazretleri'nin amcasının oğlu Ahmet Hoca anlatmıştı. Dikkat ediniz.
Of'tayız dedi. Of'a inmişiz. Tutturdu beni. dokuz yaşlarındayız diyor o zaman. Rize'ye geçeceğiz. Of'tan Rize'ye geçeceğiz. Çocuğuz ya ikimiz de. Ne yapacağız orada diyorum. Bir bakalım oralarda şeyh var mı? Gidip görelim. Ya sorarım size. Ve gittiler geldiler ha. Tabii ki bir şey bulamadılar ama gittiler geldiler. Neyi anlatmak istiyorum size bununla? Bununla size şunu anlatmak istiyorum. Allah Teala bir kulunu bu yola hizmete seçti mi onu çocukluğundan beri yetiştiriyor. dokuz yaşında çocuk nerede top oynayacağım, oynayacağım, zıplayacağım onu düşünür değil mi şimdi? Efendi Hazretleri onu düşünüyor. Size daha başka bir şey anlatayım. Benim kayınpederimin babası Yakup Hoca, Efendi Hazretleri'nin Elifba hocasıydı. Ben Efendi Hazretleri'nin köyündenim ve o köyden evliyim. Elifba hocasıydı. Babası Ali Efendi, o anlattı bana. Yakup Efendi anlattı bana bunu. Babası Ali Efendi bana getirdi onu dedi. O da çocukları okutuyor. Yani Kur'an'a geçmelerini sağlıyor. Elifba okutuyor onlara. O da beş yaşında diyor. Getirdi bana. Bu dedi inşallah bu yazın Kur'an'a geçsin. Okutuyorum dedi. Her gün belli bir saat verdim. Geliyor. Okutuyorum onu, gidiyor. Gidiyor yani ondan sonra. Çocukken çok sevimliydi diyor Efendi Hazretleri için. Bu yanakları da toparlaktı böyle. Çok sevimli bir siması vardı. Okuduktan sonra giderken kadınlar derdi ki gel seni biraz sevelim. Hani tatlı çocukları insanlar sevmek ister. Bu kaçardı diyor. Kadınlar öyle deyince kaçardı diyor. Kadınlar arkasından bağırırdı. Hala kulağıma geliyor o seslerdi. Bana anlatırken öyle anlatıyordu. Bağırırdı. Yahu sen bebeksin bebek, bebek. Niye kaçıyorsun sen? O hem kaçar hem de bağırırdı diyor yüksek sesle. Ben bebeğim ama siz büyüksünüz. Ah be kardeşim. Ah be kıymetli kardeşim. Ah ki ne ah yahu. Allah onu özel yetiştirdi yahu. Yine bu mektubun burasında şunu da ekleyeyim ya. Yine o Ahmet Hoca anlatmıştı bana. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimize. Çok affedersiniz. Ahırda iki tane inek var diyor. Biri Efendi Hazretleri'nin annesi yani teyzemin. Diğeri de benim annem. Onlar bakımlarını yapıyorlar yani. Akşam evin önüne çıkarıyorlar. Bizi de orada benle işte Efendi Hazretleri'nin çocuğuz diyor yani. yedi sekiz yaşlarındayız. Bakın bir kaçma olursa bize haber verin derlerdi akşama yakın. Neyse otlardı. Sonra gelirdi. Annem veya teyzem gelirdi. Efendi Hazretleri'nin annesi. Koyarlardı ahıra diyor. Efendi Hazretleri'nin annesi yani teyzem Ahıra koyduktan sonra inekleri birer bardak süt verdi bize. Ahmet Hoca diyor bana. Ona da Rabbim gani gani rahmet eylesin. Kıymetli bir insandı o. Sütü ben hemen içtim dedi. Efendi Hazretleri yedi sekiz yaşlarındalar. İçmiyor. Annesi yani teyzem diyor ki ona, oğlum içsene niye içmiyorsun? E ben içmeyeceğim. Niye içmeyeceksin? İçmeyeceğim. Teyzem çok ısrar etti diyor. Niye içmiyorsun? Ne dedi biliyor musunuz diyor ya. Anne dedi. Bizim inekler komşunun yarını otladı. Yar derler bizim orada. Böyle bir yükseklik var. Üstü tarladır. O yüksek olan yere yar derler. Ot olur orada. Oradan otladı, ben onu nasıl içerim der. Yahu Rabbim seçti mi birisini böyle yetiştiriyor. Aklımızı başımıza alalım. Mevla Teala bizlere öyle bir nimeti nasip etmiş. Elhamdülillah. Mevla Teala hepimize onun yolunu devam ettirmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.